Yani bizler bazen tabii bizler böyle elhamdülillah şu sohbet meclislerine gidiyoruz, geliyoruz. Biraz daha İslam'ı güzel yaşama derdinde olan insanlarız değil mi? Ne diyoruz? Ya biz büyük günah işlemeyiz kardeşim. Adam öldürmek yok. Hırsızlık yok. Zina yok. Şarap içmek yok. Bilmem ne yok. Şu yok değil mi? Büyük günahlar. Elhamdülillah ya kurtulduk sanki ya. Değil mi? Ancak bakın Efendimiz'e kulak verelim. Şimdi değil mi? Bunları aramızda yapan yoktur yani değil mi? Şarap içen ayyaş yok aramızda elhamdülillah. İşte zina, adam öldürmek, hırsızlık. Böyle fiili yapılan büyük günahlar. Ha, adam kurtuldum zannediyor bunları yapmayınca. Ama Efendimiz bakın buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem. Ela, evet, veda hutbesinde Efendimiz böyle söylüyor. İbn-i Mace rivayet etmiş. Ela inne şeytan kad eyse en yu'bede fi beledikum hâzâ ebede. Hey, iyi dinleyin. Şeytan şu topraklarda artık kendisine ibadet olunmasından ebediyen ümidini kesmiştir. Ebediyen artık şeytana ibadet edilmeyecek o topraklarda. Müslümanlar düşmezler bu saçma sapan hataya artık. Ancak velakin seyekunu lehu ta'atun fi ba'di ma tahtakirun min a'malikum. Ama yakında sizin böyle önemsemediğiniz, küçük gördüğünüz bazı günahlar olacak ki bunlar ona itaat olmuş oluyor ki feyarda biha. Şeytan bunlara da razı olacak. Ne o? İşte ağzından çıkıp da önemsemediğin sözler değil mi? Adam kardeşine kalbini kırdı. Yani bu dil acayip. Yani sadece kalp kırmak değil ki. İnsanı ebedi cehenneme gönderecek işlerin çoğu dille yapılıyor. Değil mi? Burada 100 madde mi okumuştuk? İnsanı küfre düşürecek sözleri okuduk değil mi? 100 maddeye yakın. Adam ağzından bir kelime çıkıyor, dinden gidiyor. Bazen haberi bile olmuyor adamın. Haberi bile olmuyor. <coughs> O yüzden ilim olmadan iman korumak çok zor. Şu meclislerin kıymetini bileceğiz. Şurada her hafta, her sohbette bir şey öğrensek, her sohbette bir şey öğrensek, ya yılda 50-55 şey yapar ya. İki şey öğrensek yılda 100. Hazretimiz diyor ki bir insan diyor günde bir şey öğrense bak. Günde bir mesele, dini bir mesele öğrendin. Açtın İlmihali sabah, sadece bir mesele okudun. Bu kadar bir mesele. Yılda kaç mesele yapar?
365.
365.
365 mesele yapar. 3-5 senede hiç uğraşmadan hoca oldun ya, değil mi? 10 sene her gün bir mesele öğren. 10 sene. 3600 mesele öğrendin ya. Hocalar biliyor mu 3600 mesele? Değil mi? Bakın küçük görmeyeceğiz. <coughs> Küçük görmeyeceğiz. Adamın ağzından bir söz çıkar, imanı gider neuzubillah. İnsanı küfre düşüren bütün işler genelde yani çoğu dilimizden ortaya çıkıyor. Yalan, gıybet, nemime, dedikodu hepsi dilin günahları değil mi? Kalp kırmak demin söyledik. Bunlar hep dille işlenen günahlar. Dilini tutmazsan neuzubillah sonumuz sıkıntılı. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Ya siz yarın putperest olmazsınız. Şeytana tapmazsınız artık. Ama yakında öyle ameller çıkacak ki sizden. Şeytana itaat etmiş olacaksınız. O da razı olacak bu yaptıklarınızdan. E ne bu işte dille konuştuklarımız değil mi? Kişi kendine günah arıyorsa diyor, boş konuştukları yeter ona. Boş konuştuklarımız yeter bize.